bin dokuz yüz yirmi dört yılının yirmi dördünde sıcak bir yaz günü Romanya'nın Köstence kasabasında dünyaya geldim. Aslımız Rizeli olup babam işi dolayısıyla Romanya'da bulunuyordu. Mesleği müteahhitlikti. on yedi yıl Romanya'da kaldı. Annem Romanya'nın Türklerinden olup babası ticaretle uğraşıyordu. bin dokuz yüz on dört yıllarında babamla tanışıp evlenmişler. Ailenin ilk çocuğu ve sonrakiler hep erkek. Son olarak yedinci sırada kız kardeşim Vasfiye dünyaya geldi. Ben ailenin ortanca çocuğuyum. Yani erkek çocukların dördüncüsü. Küçüklüğüm Tuna Nehri'nin kıyısında İglisa kasabasında geçti. Oradaki yaşantım bin dokuz yüz otuz altı yılına kadar, yani on iki yaşıma kadar devam etti. Orada geçirdiğim günler hayatımın en mutlu, en neşeli dönemlerindendir. Zira çocukluğum orada geçmiştir. O yıllarda babam epey variyetli olduğundan sıkıntı nedir bilmeksizin günler gelip geçiyordu. Annemin öğretmen oluşu iyi bir şekilde eğitilmemizde en büyük etkendir. Romanya'da kaldığımız süre içinde küçük kardeşlerimle birlikte okula devam etmiştim. Fakat daha sonraları küçük bir kasaba olan İglisa'ya yerleşmemiz okula devam etmemi engelledi. Zira en yakın okul kasabaya on beş kilometre kadar uzaktaydı. Bu sebeple bize özel bir öğretmen tutulduysa da eğitimimizde annem öğretmenimizden çok daha fazla etkiliydi. Bir defasında hiç unutmam, kötü bir laf ettim diye annem beni kırık ceviz kabuklarının üzerinde tek ayağım havada bir saat kadar beklettirerek cezalandırdı. Fakat o acıyı şimdi hissettiğimde yapmış olduğu iyiliği daha iyi anlayabiliyorum. Zira o günden sonra kötü söz nedir bilmeden ve söylemeden bugüne kadar geldim. Şimdi dahi birine ne kadar kızarsam kızayım, ne kadar darılırsam darılayım, bir kere dahi olsa o kişi hakkında kötü bir söz, kırıcı bir kelime sarf etmek istemem.
A mele neamuri bune, cu dor prin țări străine, muncesc pentru o pâine. Acasă-i România, acasă-i tricolor.
Çocukken hayatı bir başka algıladığımızı biliriz hepimiz, değil mi? Ana babamızın, evimizin kokusu, eşyalar, binalar, dükkanlar bir ruh taşır gibidir. Kadim şamanların dediği gibi taşın, suyun, ağacın bir ruhu vardır ve çocuk bunu görendir, bilendir. Tavandaki sıva boya pütürcüklerinde bile başka bir alem vardır da sırt üstü yatıp seyre dalarız kimseciklerin göremediği o alemi. Ah ne filmler döner o tavanda. Hatırlamak mümkün olsaydı keşke şimdi hepsini.
Yağmur sonrası avludaki su birikintisi koca bir deryaya dönüşüverir. Saksıdaki bütenbahya ve hemen dibindeki kuşkonmaz birlikte gizli bir orman oluşturuyorlardır aslında. Kuşların sırtına binip kasabanın üstünde tur atmak mümkün olsa da keşke. Hatta çocukluk arkadaşlarından biri çok ünlü bir aktristin küçük bir kopyasıdır belki. Hakkı Baba şanslı bir çocukluk evresi geçirmiş. Günlükteki anlatım tarzından bile çocukluğunun onun dimağında şeker tadı bıraktığını hissediyoruz. Bunun dev bir nimet olduğunu şimdiki görmüş geçirmiş zihnimizle ne de derinden anlıyoruz. Peki neden? Neden kimisi böyle şanslı bir aileye doğar da kimisi çocukluğunu bile yaşayamaz? Her şey rast gelişlerden mi ibarettir? Ona öyle buna böyle mi denk gelmiştir? Bunu kalbinin en derinlerine dalabilenler cevaplayabilir inanın. Bilmek değil belki ama hissetmek mümkündür. Tesadüf veya rast geliş diye bir şeyin olmadığını şu alemde. Astrolojik çalışmalarım sonucunda Hakkı Baba'nın bundan önceki yaşamında büyük bir felaketle ölmüş bir adam olduğu bilgisine ulaştım. O hayatın bittiği zodyak haritasını çıkardım. Tarih otuz bir Ocak bin dokuz yüz altı, saat on otuz altı ve günlerden çarşamba. Merkez üssü Ekvator'un Esmeraldas kıyısı olan sekiz nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem olur. Kolombiya ve Japonya kıyılarına kadar deprem ve tsunami vurur coğrafyayı. Tsunami can kaybı sayısını arttıran en büyük etken olur. Yüzlerce insan hayatını kaybeder. İşte bu bahsettiğim bölgelerden birinde tüm ailesi, eşi ve çocuklarıyla birlikte hayatını kaybeder. Şimdi hikayemizin kahramanı olan Hakkı babamızın. Öldüğü anın ay durağından anlıyorum ki bedeninde çok hızlı bir çıkış yaşamış. Spatyum'daki yerine çok hızlı intikal etmiş. Ancak ay son kavuşum Fumal Samakah yıldızı diyor ki son yaşamım büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için. Ruh varlığı olarak Uranüs frekansında olduğunu, sekizinci çakrayı aktif kullandığını, hızlı teka-, tekamül etmek için başka bir evrenden dünya gezegenine mülteci gibi geldiğini, bunun için dördüncü ev yani aile, memleket ve köklenmek gibi konuların sınavlarına talip olduğunu gördüm. Dünyaya adapte olmakta zorlandığını, içsel bir huzursuzluk yaşadığını gördüm. Huzursuz çünkü ruh hafızasında her an kötü bir şey olabilir, tetikte olmalıyım bilgisi derisine bıçakla kazır gibi kazınmış. Haksız da değil ki, son hayatında bir deprem ve tsunami ile dünya başına çöktü. Bir mezarı bile olamadı.
Bir an önce gelişmeye pek heveskar bir ruh olup, bir koltukta iki karpuz taşımaya çalışıp, bazen işleri berbat ettiğini, ancak daha gelişmiş ve işlerin daha kolay ilerlediği bir alemden buraya gelmiş olmakla dahil olduğu soyu ve temas ettiği insanları geliştirip fayda sağladığını belirtmem gerekir. Son ölümündeki depremde çok sevdiği güzel eşini, çocuklarını kaybettiği için çok çocuklu bir aileye doğduğunu ve yine bunun için çok çocuk sahibi olduğunu anladım. O ölümün bedeli olarak güzel ve varlıklı bir ailenin evladı olarak doğmakla onu küstüren Dünya Ana'nın bu turist ruh evladına yaşama tekrar tutunabilme ikramında bulunduğunu gördüm. Dünyaya iltica ederken elleri boş gelmemiş, bazı yetenek ve misyonlarını getirmiş. Dünya Ana'dan da onu beslemesini, ihtiyacı olan her şeyi öğretmesini dilemiş. Bazı düğümlerin ortaya çıkış sebebini bulmak için çocukluğunuza inmeniz yetmez dostlar. Çünkü o düğümlerin ucu yıldızlara kadar uzanıyordur. Bir sonraki bölüm günlük okuması ve ezoterik ruhsal analizlerle devam ediyor olacak. Hoşça kalın, dostça kalın.